Hasan Can Kaya'yı artık tanımayan neredeyse kalmadı. YouTube'daki Konuşanlar programıyla stand-up ve mizah kavramına yepyeni bir soluk getirdiği yetmezmiş gibi dev bir hayran kitlesi de yarattı. Bu arada herkes onun sevgilisini, yani onun en çok kullandığı kelimeyle bebişini merak ediyordu. Hasan Can Kaya'nın sevgilisi SultanSan, Instagram'dan kutladı sevgilisinin doğum gününü. Ve ardından da bir sürü fotoğraf geldi. Peki SultanSan kimdir? Hemen söyleyelim, gayet içeriden birisi. Konuşanlar programının yönetmeni olur kendisi. Daha önce de BKM'nin projelerinde yer almış SultanSan, Güldür Güldür Show, Güldür Güldür Çocuk Show, Beşer Beşer, İnsanlar Alemi, Can Dostlar en bilinen işleri. Bu arada Hasan Can Kaya daha önceki bir röportajında Konuşanlar projesinin nasıl hayata geçtiğini şu sözlerle ifade etmişti. Sultan'ın ısrarıyla benim yazdığım diğer projelerden birisi olan Konuşanları çekmeye karar verdik. Konuşanların tutmasının sebebi de format hem bizden hem özgün. Biz de çok eğleniyoruz çekimlerde. O enerji de seyircilere geçiyor diye düşünüyorum.